15 Temmuz 2016. Türk milletinin iradesine, özgürlüğüne ve demokrasisine yapılan en karanlık saldırılardan biri. Ama o gece, tarih bir kez daha milletin cesaretiyle yazıldı. Tankların sokakları ezdiği, uçakların alçaktan uçtuğu o gecede, sıradan insanlar olağanüstü birer kahramana dönüştü. Elinde sadece bayrağıyla yürüyen bir genç, evladını geride bırakıp köprüye koşan bir baba, camiden sel okuyan bir imam. Onlar sadece vatanlarını değil, geleceğimizi de savundular. Polisinden askerine, kadınıyla genciyle Türkiye o gece bir oldu. Birlik oldu. Ve o karanlık gece milletin ışığıyla aydınlandı. Sabaha karşı her şey değişmişti. O gece sokaklara inenler sadece bir darbeyi durdurmadı. Aynı zamanda millet olmanın, bir olmanın, vatan sevgisinin ne demek olduğunu gösterdi. O gün sadece bir zafer değil, bir milletin yeniden doğuşu yaşandı. 15 Temmuz bir tarih değil, bir direnişin adı oldu. Şehitlerimizin her biri bu toprakların özgür kalması için canını verdi. Gazilerimiz vatanı için gözünü kırpmadan siper oldu. Bizler bugün rahatça nefes alabiliyorsak, o gece sokağa çıkan cesur yürekliler sayesindedir. Unutmadık. Unutmayacağız. Her 15 Temmuz'da hem yas tutacağız, hem de gurur duyacağız. Çünkü bu millet birliğini korunduğu sürece asla yıkılmaz. Allah bir daha böyle acılar yaşatmasın. Şehitlerimizin ruhu şad olsun.